Ali yanıma gel.
Verdim.
Eray üçüncü zıpla bir, iki, üç.
Heyhat, kafam düştü diyardan, dönmedi kimse limandan. Sen de geçme cihandan, düşme sen de fersa fersa. Heyhat, kafam göçtü diyardan, dönmedi kimse limandan.
Devam.
Tamam, dur. Arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz bak, seri bir şekilde.
Motoru seni de yanını tut. <laughs> Sabah silah, gece bıçak. Oğlum çok iyi ya.
Ne dedi sana duydum?
Yani o zaman Anna fark etmez diyor. Mami aynı diyor veya kısa diyor. Mervan bir yetmiş diyor. Vales uzun diyor. Baturay sen ne diyorsun?
Ben kısa istiyorum. E benden kısa olsun. Ben de yok.
Baturay.
Ha, kısa olsun aynen hemen.
Baturay.
Bir tane olsun da fark etmez.
Baturay ya.
Pardon. Sa Cyber.
Geliyor geliyor.
Şu yerdekini al, yerdekini al, yerdekini al. Gel aşağı gel, şimdiki benle gel, benle gel, benle gel. Hepiniz benle gelin. Hepiniz benle gelin. Atlattık, atlattık, gel. Yerdekini al.
Tut şunu, tut şunu, tut şunu. Yerdekini al, yerdekini al. Bak kaçıyor, kaçıyor, gel Cyber. Tamam.
Tamam yer nerede?
Kemal gel, kazan yanıyor, gel, kazan yanıyor Kemal gel. Kazan yanıyor, çabuk. Kazana gel Kemal, kazana gel. Kazana gel.
Evlenelim güzelim, yeni yuva kuralım. Evlenelim güzelim, yeni yuva kuralım. Şaşırdım ben taşırdım, niye bekar duralım? Şaşırdım ben taşırdım, niye bekar duralım?
Abo, bir şey diyeceğim. Sen de mi o videoyu izledin?
Ya izlemez miyim?
Lan ben de aynısını izledim ha.
Ya kızım sana annenle videolarımızı açıklama dedim internete. Bok yiyenin kızı seni. Rezil ettin beni gene. Allah belanı vermesin.
Ya Allah belanı vermesin seni ya.
Tamam, bir dahakine de ben senin odaya gelecek bari.
Tamam o zaman.
Tamam o zaman.
İyi, şimdi bab baban gelip beni sikmesin.
Bence de.
<laughs> O neredeydi lan? Yavuz'un sesi nereden geldi? Hay Allah'ım ya. Bekliyormuş amına koyayım, orada pusuya yatmış.
Şimdi ee, şeye gideceğiz. Aha. A kanalını açmak için kullanılır. Güzel. Tamam.
Ananı sik. Is this a ghost or did, did I completely lose my mind?
Diyor.
Onu ben hallediyorum. Abi bu arada ayarladım, süre bitmeyecek.
Pardon efendim, telefonum açık kalmış, pardon. Pardon.
Baba seninle biz anlaşamayacağız, biz karakola gidelim, orada çözelim onu.
Günün sözü benden tüm drop alamayan güzel kardeşlerime gelsin beyler. Drop alamayan tüm güzel kardeşlerime gelsin. Ne işlerim yolunda, ne sevdiğim kız kolumda. Bu drop düşmezse bana aha aha brrrr. Başladık yine. <laughs> Baş. Aha aha brrrr.
Sen tek yiyeceksin.
Helal helal, çok güzel.
Evet, sesleri şu an duymak istiyorum. Hop. Aa, ya vuramadım. Çünkü sesleri duymak için kulaklığı almıştım.
Adam geldi cross'a oturdu bekledi ya.
Girmiş oldum zaten. Ee, Fenasi... Ee, Fenasi... Kerim.
Korkumdan öleceğim şimdi, bana güveniyorsunuz çünkü.
Al ne istersen yapacağım.
Ben Gözde'yi reportladım, görüş hilesi var dedi.
Şey diyeceğim. Ben nerede okudum?
Burada okudum.
<laughs> Endüstri meslek.
Ne oluyor lan burada?
Destek de. Yürü.
Adam öldü amına koyayım.
Grupları. Orada gezinirken bir tane fıkra gördüm. Anamı sikenin anasını sikerim diye. Abi nasıl gülüyorum? Nasıl gü- <laughs> Nasıl gülüyorum anlatamam ya. Hani uzun zamandır da gülmemişsin ya bir şeye.
Sen zehri orada attın o zaman.
Yani, Aynen abi. Okuyorum okuyorum gülüyorum, okuyorum okuyorum gülüyorum. Orada biraz bir ilham gelmiş gibi oldu. Yani.
Oy! Baba bu demek ki şey yarıyormuş ha.
Görüş sağlıyorum. Buldum.
B arkasında.
<laughs>
Harika. Beyaz çorabı da üstüne vur ananı. Sıkıntı yok. Oğlum az daha gidiyordum ha.